Nasıl Ramazan? Afiyet olsun. Başarı diliyorum. Tekrar afiyet olsun. Başarılar diliyoruz. Allah kabul etsin. Ederim. Başarılar diliyorum. Memnun musun değil mi? Afiyet olsun. Nasılsın değil mi? Allah kabul etsin. Nasıl gidiyor Ramazan? Aynen. Horon da oynuyor. Horon da oynar. Afiyet olsun. Öyle mi? Nasılsınız? Nasıl iftar? Üniversitemizde güzel mi? Güzel güzel. Başarı diliyoruz. Allah kabul etsin. Buradaki kıymetli genç kardeşlerimi ben de Ramazan'da tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Biz her yıl olduğu gibi bu yıl da yine hem Karadeniz Teknik Üniversitemizde hem de Trabzon Üniversitemizde kıymetli, siz kıymetli öğrencilerimizle iftar soframızı paylaşmanın gayretinde oluyoruz. Bugün de onlardan bir tanesinde buluştuk. Bunu buradaki kıymetli yüksek eğitim öğrenimden siz kıymetli öğrencilerimize belediyenin bir lütfu değil, size karşı bir sorumluluk hissettiğimiz için yapıyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü gençler şu anda özellikle üniversite gençlerimiz bizim hem bugünümüz hem yarınımız. İnşallah tam bağımsız Türkiye yolunda atılan bütün bu adımlar yarın sizin omuzlarınızda yükselecek ve hedeflerimize doğru sizlerle beraber yürümeye devam edeceğiz. Bu nedenle hem kıymetli rektörümüz sağ olsun her zaman Trabzon Üniversitemizle biz mesai birlikteliğinde çok güzel bir uyum içerisindeyiz. Hem rektör yardımcılarımızla, kıymetli mesai arkadaşım belediye başkanımızla, gençlik başkanımız, ilçe başkanımız hep beraber sizlerin daha iyi Gençlik Meclisi başkanımız da var artık. Onu da ifade edeyim. Şu anda konseylerimiz var ama artık Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde Trabzon Gençlik Meclisi'ni de oluşturduk. İlgi duyan arkadaşlarımız bu çalışmalara da katılabilirler. Katılmalarını da hasreten de istiyorum, bekliyorum. Çünkü bir taraftan burada Eğitim alırken diğer taraftan memleket meseleleriyle de yerel meselelerle de ilgilenmenizi hasreten istiyorum. Tekrar hepinizi kutluyorum. Buradaki eğitim öğretim hayatında sizlere içten başarı dileklerimi de ifade etmek istiyorum. Allah zihin açıklığı versin. Derslerinizde yürekten başarılar diliyorum. Ve çok kıymetli ailelerinize de selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar diliyorum.